E, hatırlıyor musunuz Handan abla, siz de bakmıştınız. Elif'in daha önce intihara teşebbüs ettiğine dair bir ifadede bir, bir, bir cümle ben gördüm.
Yok.
İfadende var, polis ifadende.
Yok, yok ben yok ben intihar etti demedim.
Bir psikolojik buhran içinde miydi?
Yok, yok, yok.
Polise verdiğin ifadende yazıyor ama.
Şey, onu hani şimdi şey olabilir, e, hani kaybolunca hani
İntihar edeceğim gibi söylemleri mi vardı Elif'in?
Yok öyle bir şey hiç söylemedi.
Emin misin?
Evet.
Niye ifadende öyle var?
ya belki o an polisi harekete geçirmek için söylemiş olabilir
Ya millet
Mesela şöyle,
yani.
millet o anda şaş.
mesela şöyle bir şey var mıydı?
Yani mutluydu evliliğimiz dedi ama
Eve kapanıp eve
Evet.
cuma günü. Değil mi?
kapanıp uyuyor
Herhangi bir
Evet.
muydu?
Yok bizde hiçbir sıkıntı
sıkıntı yok.
Hayır, şunu söyleyebilir miyim?
yoktu. Ta ki
Bir, bir saniye. Kapanıp uyuyor muydu? Ağlıyor muydu? Çocuklarıyla az mı ilgileniyordu? İştahı kapalı mıydı? Hani biraz Efraim Bey, siz çekingen bir yapıdasınız.
yok, yok.
Çok farkındalık olmayabilir. Hani eşinizle ilgili biraz daha çekimser yaklaşıyorsunuz ama eskisinden farklı, içe kapanık davranışları var mıydı? Siz de fark edebilirsiniz. Üzgün müydü böyle? Duygusal mıydı?
Elif nasıldı yani kaybolmadan önce?
Yani çocuklarıyla çok ilgilenen biriydi.
Çocuklar
Yani benle de iyiydi.
Senle nasıldı arası? Hiçbir şeyden
Hiçbir farkı yoktu.
Yok, yok.
şüphelenmedin mi?
Akşam
Al.
Ben şey de merak ediyorum. Bunlar kapı komşusu ya. Bu İcabil'le e, Elif planlayarak mı kapı komşusu oldunuz? Nasıl kapı kapı komşusu oldunuz?
Yok canım, yıllardır.
Yok aynı evde.
Yeni değil ki, yıllardır.
Kayınpederimle
Yıllardır mı
Tabii
evet yok
zaten ha?
canım, kaç yıl önce yani oraya
yani yeni değil.
Hmm.
yerleşmişler.
Evet.
hayır ama Efraim
Uzun yıllardır zaten kapı komşunuz.
Evet, çok yıl önce.
bir şey anlattı. Dedi ki biz akşam yemeğini planladık, iftarda ne yiyeceğiz diye.
Evet.
İsimlerini saydı yemeklerin. Onu planladık.
Evet.
Yani evine bağlı, çoluğuna, çocuğuna, eşine bağlı bir kadın akşam yemeğini planlayıp sonra da alır başını gider mi? Acaba e, icabi, ha, icabi telefon edip acil gel mi dedi, birlikte iftar mı edelim dedi.
Biri zorla evden çıkarttı. Benim bu sadece şey veriyorum.
Bir tehdit üzerine biri mi çağırdı?
Şimdi avukat hanım gitmeyecekti eşim. Hasibe fotoğrafı yengesine gösterince eşim panikleyip gidiyor.
Ya yani onu gösterdiği an iki kişi...
Yoksa öyle bir gitme planı yoktu.
Ama o gün göstermemiş. Öncesinde on beş gün önce gösterip
O gün gösterdi, o gün.
O gün, o gün.
O gün kaçta e, kaybolduğu
tehdit etmiş.
Eşine, eşine, eşine
gün görüyor değil mi?
Ha, evet, o günü gösteriyor bana.
evet.
Nuriye Hanım kaybolduğu gün.
Peki o diz çöküp başını eline alıp...
İki gün önce.
Sabahleyin bir gün önce çağırıyor, bir gün önce ev boyuyorlar, e, bayram temizliği yapacaklar.
İki gün.
O. Bir gün önce çağırıyor, salı günü çağırıyorlar. Görümcem çarşamba günü gidiyor. Saat iki buçukta.
Tehdit ettikleri gün İcabil'in eşinin ve o beraberindekilerin,
Salı günü. Evet, salı günü.
Bir gün mü geçiyor kayboldu?
evet bir gün önce tehdit oluyor.
Tamam.
Evet, bir gün önce salı günü.
Eve gidiyor, yere çöktürüyor ya.
Evet.
Bu mahalleyi terk etmezsen seni işte rezil ederiz falan. O tehdit olayı bir gün önce oluyor.
Salı günü oldu.
Peki siz davranışlarında bir garip sezdiniz mi ya?
Evet. Bir gün sonra da Elif kayboluyor.
ya
Son günlerde birazcık şöyle morali bozuktu. Dedim niye durgun duruyorsun derdim.
bir he, bir durgunluk vardı.
Hiç söylemezdi. Hiçbir şey.
Mutlaka fark edersiniz çünkü.
Vardı canım, çok durgundu.
Var, vardı. Çok durgun.
Bir de bir şey söylemek istiyorum.
Sessizdi.
Bu kadar yumuşak aile üyeleri, bu çok görülmez. Yani ne kadar hata yaparsa olsun bu kadar yumuşak aile üyelerinden insan kaçıp gidemez.
Ya,
Çünkü belli ki affedici bir şekilde aramış Zuhal Hanım.
ya ne olursa olsun o bizim
Evet.
Efraim Hanım, Efraim Bey zaten yumuşak bir beyefendi.
kızımız. Ne olursa olsun.
Yani bir şekilde bunun affediciliği olurdu. Affeder miydiniz eşinizi?
Ya çocuklarım için Yani mecbur
Dönse şimdi.
Affederdiniz değil mi?
tabii.
Çünkü belli, konuşmasından da belli.
Abla da çok sahip.
Evet, sahip çıkıcı ve sakin
Evet.
Biz ailecek
bir aile.
Yani Elif çıkıp gelse siz affediyor musunuz?
öyleyiz. Benim eşim de öyle. Ailecek.
Kabul ediyor musunuz?
Tabii canım, o bizim başımızın tacı ya, ne olursa olsun.
Affetmek ne? Ben onu ciğerime tutarım ya.
Efraim?
İsterse her yer nerede olursa olsun o bizim başımızın tacıdır.
Yani ablam. Yani çocuklarının başına dönsün.
Yeter ki dönsün gelsin. Üç tane çocuğu ya.
Benim altı yaşında çocuğum Fulya Hanım, altı yaşında çocuğum gittiği günden beri ben ona diyorum ki pandemi nedeniyle annen hastanede tedavi görüyor diyorum.
Pandemiden dolayı hastanede sanıyor.
Öyle mi söyledi?
Evet öyle söylüyor biz.
Bak evet. Hala daha bir hafta önce ben buraya gelmeden iki gün önce dedi ki baba dedi annemin tedavisi ne zaman bitecek de gelecek dedi.
Ay.
Ah canım.
Oğlum dedim az kaldı tedavisi bitsin gelecek diyor. Artık ben bunları söylemekten yoruldum.
Ah ya.
Gerçekten biz bir buçuk yıldır
Küçücük çocuk ya, yedi yaşında ya.
Yoruldum ya küçük çocuk.
bir buçuk yıldır çektiğimizi bir Allah biliyor, bir biz biliyoruz.
Ne kadar zor o çocuklar içinde ya.
Bizim için
Çok zor.
Yani
hiçbir
Ne kadar o
biz
önemli değil.
çocuğa yalan söyleyecekler ki?
biz demiyoruz ki e, gitti. Annen hastanede tedavi görüyor. Pandemi tedavisi görüyor.
Çocuklarla siz mi ilgileniyorsunuz?
Annem var, ablam ilgileniyor, annem ilgileniyor. Annem de altmış beş yetmiş,
Üç tane ya, üç tane evlat var ortada.
O çocuklara da bir şekilde bir süre sonra
yengem var.
Seslenin bir ya Efraim Bey.
açıklamak gerekecek.
Belki duyar arar.
Efraim belki bizi bir yerden izliyordu.
İnşallah eğer Elif bu programı izliyorsan çocukların çok özledi seni. Yani çocukların başına dön.
Sizin affedeceğinizi de bilsin tüm aile üyelerinin.
Yani ben
Bu
Veya
affederim, dön.
önemli.
başına, başına ne iş açıldı bilmiyoruz ki.
Dön.
Ya kimsenin elinde değil, İcabil'in elinde. Çıksın nerede olursa olsun.
İcabil bir şeyler biliyor.
Evet onun, biz onun arkasındayız. Nerede olursa olsun, abisi olsun, annesi olsun, ablaları hepimiz arkasındayız. Ne olursa olsun olabilir.
İcabil ve ailesi ne yapmış olabilir?
Bir şey bilemiyoruz ablam şimdi.
Bilemem, onda kendileri öğrenilecek artık.
Ya bir yerde mi saklıyorlar, alıp başka bir
Onu işte bak
Bence
şehre mi götürdüler?
ne diyorum onu
İcabil bir yer, yani İcabil demi, demiş ya hani dedi, demiş ya yani sana bir artı bir ev tutarım, bu aileden sana fayda yok, nasıl olsa gel ben sana bakarım, yersin içersin, kendine bakarsın diyerek İcabil belki de götürdü, bir yerde bir ev tuttu.
Bir evde mi tutuyorlar?
İşi de vardır, çalışıyordur sabah.
Ama bir şey söyleyeceğim. Üç tane çocuğu var ya, bir şekilde arardı. Yerimi söylemeyeceğim size, başıma ne geldiğimi sö- söylemeyeceğim ama iyiyim, merak etmeyin, çocuklarım nasıl diye sorardı
Vazgeçmez. Bir de vazgeçmez bu kadar kolay.
İcabil söyleme, söylettirmiyordur, emin ol ona.
bence. Hayır, Elif bir şekilde bulur arardı.